Merhabalar, bugün size Fluke akustik ses görüntüleme cihazlarındaki yeniliklerden bahsedeceğim. Giriş seviyesinde bir ürünümüz var artık, ii500. II900 serimiz ama ii500 diye yeni bir modelimiz çıktı. Şu şeyler aynı. Bir dijital görüntü kameramız var, dijital görüntü için. 64 tane mikrofonumuz yine aynı şekilde devam ediyor. Dış görünüşte bir değişiklik yok. Ancak ii500 modelinde 2 ila 54 kHz arasındaki sesleri tanımlama özelliği mevcut. Ayrıca Leak özelliği vardı daha önceden, hatırlarsınız. Yani kaçak seviyesini belirleyen bir özellik. Bunu da basic seviyesinde, temel seviyede cihazımızın üzerinde görüntüleyebiliyoruz. Şimdi basitçe cihazın görüntüsünü bir modelleme ile size göstermeye çalışacağım. Modelleme olarak cep telefonumu kullandığım ses ürettim. 22 kHz'lik bir ses ve görüntüde bunu görebiliyorsunuz. Sağ tarafta ses frekansını ayarladığım bölüm var. Buradan bu ayarlamayı yapabiliyoruz. Ekranımız biraz parlak. Leak seviyesini, leak kaynağını 32 desibellik bir şey ve mesafeyi buradan görüntüleyebiliyoruz. Leak görüntü alabildiğimiz gibi fotoğraf çekme ve video çekme imkanımız da mevcut. Hafızayı ve muhtelif düzenleri de yan taraftaki menüden ayarlayabiliyoruz. Hızlı ve kolay bir kullanıma sahip ii500 modelini hem ekonomik hem de rahatlıkla kullanabileceğimiz bir ürün.